Rüyada hakim görmek ne anlama gelir? Rüyada hakim görmek, adaletli, vicdan sahibi, akıllı bir kimseye işaret eder. Rüya sahibinin ilim irfan sahibi bir kişi olmasına, iş hayatında daima başarılı ve takdir edilen bir kişi olacağına delalet eder. Rüyada hakim görmek, vicdan ve iman sahibi bir kimseye delalet eder. Rüya sahibinin hayırlı ve güzel işler yapacağına delalet eder. Rüyada hakim karşısına çıkmak ise rüya sahibinin kısmetinin, şansının açılacağına delalet eder. Ayrıca yardımsever birisi olmaya, hayır duası almaya delalet eder. Rüyada hakim olduğunu görmek ise hak hukuk bilen adaletli bir kişi olduğunuza delalet eder. Rüyada hakim cübbesi görmek ise rüya sahibinin kültürlü bir kimseyle iş yapacağına delalet eder. Rüyada mahkeme salonunda hakim görmek ise bir dönem sıkıntı ve üzüntü çekmeye delalet eder. Rüyada erkek hakim görmek ise rüya sahibinin sağlığına dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada bayan hakim görmek, rüya gören kişinin hasta bir yakını varsa iyileşeceğine delalet eder. Rüyada hakimi dövmek ise rüya sahibinin uzun bir seyahate çıkacağına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.